Evet, bu videomuzun konusu yine bir şehir içi tüketimi. Gördüğünüz gibi hava oldukça soğuk ve bu şehir içi tüketimi, ee, şöyle söyleyeyim, cuma akşamı şehir içi trafiği tüketimi ve şöyle hızımızı gösterelim. on sekiz kilometre ortalama hız ve bu şehir içinde kısa mesafede yüksek rakımlı semtlere birkaç defa çıkma, inme var ve hatta, e, en son tekrar çıkılan, e, semtten, e, bir iniş gerçekleşmedi. O son iniş gerçekleşseydi, e, ortalama bir iniş çıkış verisi elde edilmiş olurdu. Ve gördüğünüz gibi sekiz nokta yedi kilometre, on sekiz kilometre ortalama hız ve otuz dokuz kilometrelik bir şehir içi ve iki saati geçmiş bir trafik. Bunun içinde, e, yoğun kırmızı ışık, e, dur kalklar, yani bir ışıktan altı yedi kere, e, kırmızı ışık atladıktan sonra geçme gibi senaryolar, uzun süre rolantide beklemeler hepsi mevcut. Ve gördüğünüz gibi hatta sekiz nokta altıya düştü eve doğru yaklaşırken. Ben, ben açıkçası Audi'nin, e, bu bir dört motoruyla bu tüketiminden çok memnunum. Yani bu senaryolarda bu aracın böyle bir tüketiminin olması beni gerçekten şaşırtıyor. sekiz nokta altı ve on sekiz kilometre ortalama hız ve oldukça yoğun bir cuma akşamı şehir içi trafiği, yağmurlu bir hava ve sıcaklık da düşük.